Evet arkadaşlar, banyo yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi üstüme giyineceğim. Ondan sonra hazırlıklarımı yapacağım. Şimdi yemeği yiyeceğim. Buna bakalım ne yapacağız. Bakalım. İlk üstümü giyineceğim. Durun. Bir de şurada bekleyin. Tamam mı? Banyo yaptım gördüğünüz gibi. Bekleyin. Giyineceğim. Evet arkadaşlar, giyindim. Şimdi saçım kuruyor. Git ya.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
YouTube. Git ya YouTube'a. YouTube'a bir şey göndereceğim.
Ne gönderiyorsun?
Ya git.
Sen fenomen misin kızım?
Evet.
Nerede fenomensin sen?
Gösteririm, dur. Bekle.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Şu an giyiniyorum. Hazırlıklarımı yapıyorum.
Sen ekran karşısında mı giyiniyorsun?
Giyinmedim. Anlatırım sonra yani.
Allah Allah yani.
Bekle. Git. Ya Rabbim. Burada. Hı. Şimdi kuru. Şöyle onu. Gelin gelin gelin. Size ne göstereceğim.
Nerelerden beslenebileceğiyle ilgili tahminler içeriyor.
Çanta nerede?
Birazdan o çetenin haberlerini verdiğimizde tek tek okuyacağım efendim. Ama zaten bu yargıda yargıda
Bekleyin. Çanta Ne alacağım? Bir tane çanta var. Üf, beklesin.
iki kabul etmedi, gelmedi oraya.
Biraz bekleteceğim. Benim için. Ne?
Masada olan var, olmayan var. Ama hepsinin dilinde bir samimiyet.
Çanta nerede anne, deniz çantası?
Acaba bu samimiyet şüphesi, samimiyet şüphesi hepsini bir sınava götürecek.
Hı. Bakın bende ne var? Ne vardı? Labubuş. Labubu var mı? Labubu. Durun. Benim en sevmediğim labubu çıktı. İstemediğim renk daha doğrusu çıktı. Arkadaşlar işte böyle. Denize gitti bu labubu, bugün alındı. Doğum günü hediyesiymiş. Abimden. Seni göstereyim mi? Seni göstereyim mi? Hı? Böyle işte. Dursun, üstü ıslak. Üstüyle giydirmedim tabii. Sen.